İcra Noter ve Avukat Katipliği Hizmetleri dersine hoş geldiniz. Bu dersimizin konuları, defter kayıt işlemleri, defter kavramı ve içeriği, defter kayıt işlem basamakları, icra ve iflas dairelerinde tutulacak defter kayıtları. Adliye teşkilatı içerisinde mesleki programda tutulan defterler yanında elle tutulan defterler de bulunmaktadır. Bu defterler tutulurken bazı hususlara dikkat edilir. Defter kavramı ve içeriği. 1. Defterlerin numaralanması ve onaylanması, icra ve iflas dairelerinde tutulan defterlerin her sayfasına kullanılmadan önce sıra ile numara verilir ve sayfaların birleştiği yerin üst kısmına daireye ait mühür basılır. Defterin son sayfasına, kaç sayfadan ibaret olduğu icra ve iflas müdürü tarafından yazı ile belirtildikten sonra, icra hakimi tarafından imza ve mühür ile onaylanır, bir defter dolmadan yenisine geçilemez. 2. Defterlerin tutulma usulü, defterler mavi veya siyah mürekkepli kalemle tutulur, defterde kazıntı ve silinti yapılamaz, yanlış yazılan kelime ve rakamlar okunabilecek şekilde çizilip doğrusu yazılır ve altı imzalanır, işler ve işlemler, işlem sütunları takip edilerek defterlere tarih sırası ile yazılır. 3. Yardımcı defterlerin tutulabilmesi, icra hakimi, icra ve iflas dairelerinde bu defterlerden başka gerekli görülen yardımcı defterlerin tutulmasını emredebilir. 4. Defter kayıtlarının nasıl işleneceği, işler ve işlemler, defterlere işlem haneleri izlenerek tarih sırasına göre yazılır. 5. Defter tutma, icra mahkemesinde hukuk ve cezaya ilişkin olmak üzere sözü geçen defterler ayrı ayrı tutulur. İcra ve iflas dairelerinde tutulacak defter kayıtları. İcra ve iflas dairelerinde defterlerin kayıtları elektronik ortamda tutulmaya başlanmış ve bu defterlerin isimleri kayıt adıyla yönetmelikte tanımlanmıştır. Her icra ve iflas dairesinde aşağıda gösterilen kayıtların elektronik ortamda tutulması zorunludur. 1. Esas kaydı, 2. Talimat kaydı, 3. Disiplin soruşturması kaydı, 4. Kasa kaydı, 5. Cezaevi yapı harcı kaydı, 6. Zimmet kaydı, 7. İcra dairesince alınan kıymetli evrak ve değerli şeylerin kaydı, 8. Posta mutemet kaydı, 9. Muhabere kaydı, 10. Haciz takip kaydı. Esas kaydı nedir? Esas kaydı, elektronik veya fiziki ortamda gelen takip talepleri, ihtiyati haciz ve tedbire yönelik isteklerin tutulduğu kayıttır.
Bu kayıtta, sıra numarası, başvurma tarihi, alacaklının ve varsa kanuni temsilcisinin veya vekilinin adı, soyadı, vergi kimlik numarası ve yerleşim yerindeki adresi, yabancı ülkede oturuyorsa Türkiye'de göstereceği yerleşim yerindeki adresi, borçlunun, bir terekeye karşı söz konusu olan takiplerde kendilerine tebligat yapılacak mirasçıların adı ve soyadı, yerleşim yerindeki adresleri ve varsa kanuni temsilcisinin adı, soyadı, alacaklı tarafından biliniyorsa vergi kimlik numarası ve yerleşim yerindeki adresi, takibin şekli ve niteliği, alacağın veya teminatın Türk parasıyla tutarı ve faiz miktarı ile faizin işlemeye başladığı gün, alacak veya teminat yabancı para ise alacağın hangi tarihteki kur üzerinden talep edildiği ve faizi, takibin dayanağı olan belgenin niteliği, tarihi, varsa sayısı, alacaklının takip talebinde bulunduğuna ve ibraz ettiği belgelerin talep ve takip giderinin alındığına ilişkin verilen makbuzun tarih ve numarası, İcra ve İflas Kanunu'nun 62 ve 176 A maddelerinin son fıkraları gereğince borçluya verilmesi zorunlu olan belgenin tarih ve numarası, işlem sonuçlandığında bu sonucun neden ibaret olduğunu belirten sütunlar yer alır. Yıl sonunda sonuçlanmayan takip dosyaları, yeni yıl esas kaydına devir suretiyle kaydedilmez. Talimat kaydı nedir? Talimat kaydı, başka yer icra ve iflas dairelerinden gelen işlerle ilgili gönderilen talimat taleplerine ilişkin bilgilerin tutulduğu kayıttır. Bu kayda, sıra numarası, talimat evrakının geldiği tarih ve gönderen icra dairesi, talimat evrakının tarih ve dosya esas sıra numarası, alacaklı ve varsa kanuni temsilcisinin veya vekilinin adı ve soyadı veya vergi kimlik numarası, yerleşim yerindeki adresi, borçlu ve varsa kanuni temsilcisinin adı ve soyadı veya vergi kimlik numarası, yerleşim yerindeki adresi, talimat evrakıyla yapılması istenilen işlem ve sonucunun neden ibaret olduğu kaydedilir. Bu kayıtta da, 4. maddenin son fıkrası hükmü gereğince yıl sonunda devir işlemi yapılır. Kasa kaydı nedir? Tahsilat ve reddiyat makbuzları karşılığında kasaya giren ve çıkan para için tutulan kayıttır. Bu kayıt, sıra numarası, işlem türü, işlem tarihi, parayı yatıran veya çekenin adı ve soyadı, işlemi yapanın sicil numarası, birim adı, dosya esas sıra numarası, makbuz numarası, miktar sütunlarını içerir, işlem türü sütununa işlemin tahsilat veya reddiyat olduğu yazılır, kasaya giren ve çıkan paraların mutlaka bir tahsilat veya reddiyat makbuzuna dayanması gerekir. Takvim yılı sonuna kadar bu şekilde işlem yapılır. Yıl sonunda bir önceki yılın devri de dahil olmak üzere, yıllık tahsilat toplamından yıllık reddiyat çıkarılır.
Yıl içinde reddedilmeyen ve ertesi yıla kalan paralar, Devlet Muhasebesi Muamelat Yönetmeliği hükümleri çerçevesinde, yeni yıl kasa kaydına ayrıntılı olarak yeni tahsil edilmiş bir para gibi eski tahsilat makbuzu, tarih ve numaraları da gösterilmek suretiyle geçirilir, bir önceki yıla ait kasa kaydında tahsilat ve reddiyat kayıtları devir işlemine tabi tutulur. Hak sahipleri tarafından 10 yıl geçmiş olmasına rağmen başvurulup alınmayan paralar, hazineye intikal ettirilip kayıtlarının karşısına açıklama yazılır, yıl başında bankaya yatırılan paraların faizleri çekilip, hazineye intikal ettirilir ve alınan makbuz, ayrı bir kartonda saklanarak yıl sonu cetvelinde bu husus gösterilir. Cezaevi yapı harcı kaydı nedir? Cezaevi yapı harcı kaydı, İcra ve İflas Dairesi tarafından tahsil edilen cezaevi yapı harcının tutulduğu kayıttır. Bu kayıt, yevmiye numarası, tarihi, cezaevi yapı harcının günlük ve genel toplamı, dosya esas sıra numarası, ilgilinin adı ve soyadı sütunlarını içerir. Cezaevi yapı harcı olarak tahsil edilen paralar, en geç ertesi günü mesai saati sonuna kadar 93. madde uyarınca Adalet Bakanlığı'nca uygun görülen bankalardaki hesaplara yatırılır. Kıymetli evrak ve değerli şeylerin kaydı nedir? Kıymetli evrak ve değerli şeylerin kaydı, İcra ve İflas Dairesince alınan yabancı para, kıymetli evrak ve altın, gümüş gibi değerli şeylerin işlendiği kayıttır. Kıymetli evrak, yabancı para ve altın, gümüş gibi değerli şeylerin alındığına ilişkin 38. maddedeki örneğine uygun makbuz düzenlenir. Bu kayıt, sıra numarası, dosya esas sıra numarası, verilen makbuzun tarih ve numarası, kıymetli evrakın ve değerli şeyin cinsi ve niteliği, sahibinin adı ve soyadı, değerli şeyin takdir edilen kıymeti, satılmış veya paraya çevrilmiş ise bedeli, kasa kaydındaki tahsilat tarihi ve numarası, aynen iade olunmuşsa iade tarihi, iade alanın adı, soyadı ve imzası, nerede saklandığı ve düşünceler sütunlarını içerir. İcra ve İflas Kanunu'nun 88. maddesinin 1. fıkrası uyarınca icra dairesinde muhafazası gereken haczedilen kıymetli evrak ve değerli şeylerin de kaydedilmesi zorunludur. Posta mutemet kaydı nedir? Posta mutemet kaydı, İcra ve İflas Dairesi adına, posta ile veya kasa emanet hesabının bulunduğu banka haricindeki bankalara yapılan havale yolu ile gelen paraya ilişkin bilgilerin tutulduğu kayıttır.
Bu kayıt, havale çıkış yeri, numarası, tarihi, değeri, miktarı, gönderenin adı ve soyadı, dosya numarası, posta memurunun adı ve soyadı, kasa tarihi ve numarası, tahsilat makbuzunun tarih ve numarası sütunlarını içerir. Elektronik ortamda tutulan kaydın çıktısı alınır, ilgili sütun imzalatıldıktan sonra ayrı bir kartonda saklanır, posta mutemet kaydına kaydedilerek alınan para için, aynı gün tahsilat makbuzu kesilir ve ilgili sütuna tahsilat makbuzunun tarih ve numarası işlenir. Muhabere kaydı nedir? Muhabere kaydı, İcra ve İflas Dairesi'nden yazılan veya İcra ve İflas Dairesi'ne gelen ve yukarıdaki maddelerde düzenlenen kayıtlara işlenmesi gerekenler dışında gelen ve giden evrak ile başka yer icra ve iflas dairelerine gönderilmek üzere verilen dilekçelere ilişkin bilgilerin tutulduğu kayıttır. Bu kayıt, sıra numarası, evrakın tarih ve numarası, gönderilen veya gönderen daire, geliş veya gönderilme tarihi, evrakın özeti ve düşünceler sütunlarını içerir. Bir takip dolayısıyla çeşitli mercilere gönderilen yazılarla, onlara verilen cevaplar ve icra talimat kaydına kayıtlı işlere ait yazışmalar ayrıca muhabere kaydına işlenmez. Zimmet kaydı nedir? Zimmet kaydı, İcra ve İflas Dairesi'nden çeşitli mercilere gönderilen evrakın işlendiği kayıttır. Bu kayıt, sıra ve evrak numarası, gönderildiği yer, alındığı tarih, evrakı alanın adı ve soyadı ve evrakı alanın imzası sütunlarını içerir. Elektronik ortamda tutulan kaydın çıktısı alınır, ilgili sütun imzalatıldıktan sonra ayrı bir kartonda saklanır. Disiplin soruşturması kaydı nedir? Disiplin soruşturması kaydı, İcra ve İflas Daireleri görevlileri hakkında yürütülen disiplin soruşturması ile ilgili tutulan kayıttır. Bu kayıtta, sıra numarası, müşteki veya varsa kanuni temsilcisinin veya vekilinin adı, soyadı, adresi, başvurma tarihi, hakkında şikayette bulunulanın adı, soyadı, unvan ve sicil numarası, karar tarih ve numarası yer alır. Haciz takip kaydı nedir? Haciz takip kaydı, haciz talebine istinaden haciz, teslim ve satış harcının yatırıldığı tarihlere göre işlendiği kayıttır. Bu kayıtta, sıra numarası, dosya numarası, alacaklının, varsa kanuni temsilcisinin veya vekilinin adı, soyadı, sayman mutemedi alındı makbuzu yevmiye numarası, tarihi, sütunları yer alır. Esas defteri, İcra ve İflas Dairesi'nden çeşitli mercilere gönderilen evrakın ve dosyaların kaydedildiği defterdir. Yanlış. Talimat defteri, başka yer icra ve iflas dairelerinin talimat evrakının kaydedildiği defterdir. Doğru.
Posta mutemet defteri, icra dairesinden yazılan veya icra dairesine gelen ve yukarıdaki maddelerde isimleri yazılı defterlere kaydı gerekmeyen evrakın kaydedildiği defterdir. Yanlış. Disiplin soruşturması defteri, icra ve iflas daireleri görevlileri hakkında yürütülen disiplin soruşturması ile ilgili tutulan defterdir. Doğru. Zimmet defteri, takip talepleri, ihtiyati haciz ve tedbire yönelik isteklerin kaydedildiği defterdir. Yanlış. Muhabere defteri, icra ve iflas dairesine posta ile gelen havale veya kolilerin kaydedildiği defterdir. Yanlış. İcra hakimi, icra ve iflas dairelerinde bu defterlerden başka gerekli görülen yardımcı defterlerin tutulmasını emredebilir. Doğru. Defterler, mavi veya siyah, mürekkepli kalemle tutulur. Doğru. İşler ve işlemler defterlere işlem haneleri izlenerek, tarih sırasına göre yazılır. Doğru. Mesleki programda defter ekranlarına ulaşmak için ana menüden, raporlar menüsüne tıklayınız. Doğru. Yeni bir derste yine görüşmek üzere.